Evet, selamlar. Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Dördüncüsünü yapacağımız listeli müzayedenin tanıtımına hoş geldiniz. Şu anda çıkacak olan listeli müzayedede çıkacak olan kitapların hızlıca bir tanıtımını yapacağım arkadaşlar. İzniniz olursa hemen şuradan hızlıca başlayacağım. Evet, geliyorum. Hızlıca başlıyorum arkadaşlar. Elimde Foundation of Modern Art Özen Fant'ın 226 illüstrasyonla birlikte. Şöyle tutuyorum. Hızlıca künye sayfasını da tutuyorum izninizle. Yani bu saatte de böyle burası. Evet. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. İçine de tabii ki bakacağız daha sonrasında. Başlangıç fiyatı 100 liradır. Evet. Devam ediyorum hızlıca. Evet. Çok iyi olur bu arada. Evet, daha iyi olduk. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ciddi bir kitabım var bu arada. Hemen hızlıca bakıyorum. Just Like That başlıklı Tommy Cooper's Jacks and Tricks arkadaşlar ciltlidir. Şöyle ben tutuyorum, siz de bakınız. Evet, bu kitapta çıkacak. Başlangıç fiyatımız 100 liradır. Hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. Bir dakika. Heh, şuradaydı. Bunların yerlerini karıştırmadan geliyorum. Pekala, devam ediyorum arkadaşlar. Oktay Rıfat ikisi çok temiz kondisyonda, Oktay Rıfat'tan da imzalı. Bu arada. Evet. Oktay Rıfat'tan imzalı. Başlangıç fiyatımız 300 liradır arkadaşlar. Devam ediyorum. Elimde bir Orhan Veli var. Evet. Orhan Veli Fransız Şiiri Antolojisi Varlık Yayınları ilk baskısıyla bu arada. Evet. Buyurunuz arkadaşlar. Başlangıç fiyatı 200 liradır. Pekala. Devam ediyorum. Cemal Süreyya Göçebe. D Yayınları ilk baskısıyla. Evet. Buyurunuz arkadaşlar. Şurada bir karalamamız, yani ufak bir karalama var. Onun haricinde bir de şu ilk sayfanın üst kısmında bir atığımız var. Evet. Onun haricinde arkadaşlar çok temiz kondisyonda, başlangıç fiyatımız 500 liradır. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir fotoğrafımız var. Karacaahmet'te İstanbul'da 1987 yılında çekilmiş bir fotoğraf elimde. Bu arada işte o dönemde koyunlarını otlatan bir arkadaşımız. Evet. Başlangıç fiyatımız 50 liradır arkadaşlar.
Hızlıca devam ediyorum. Elimde İsmet Özel imzalı kitap var. Nedir? Tavşanın Randevusu başlıklı kitap. Çok temiz kondisyonda. İsmet Özel'den de imzalı. Başlangıç fiyatımız 500 liradır. Evet. İzninizle hemen hızlıca devam ediyorum. Evet, kendi cildinde bu arada. Hemen şöyle hızlıca bakıyorum arkadaşlar. Evet. Mektepli gazetesi. Toplamda 74. sayıdan başlıyor. 103. sayıya kadar arkadaşlar. Bu arada sıralıdır. 74-103 arası toplam 28 sayı vardır. Çok nadirdir bu arada. Başlangıç fiyatımız 1500 liradır arkadaşlar. Çok temiz kondisyonda, oldukça da nadirdir arkadaşlar. Hemen şöyle tekrar göstereceğim. Mektepli gazetesi. Şöyle tutayım. Evet, başlangıç fiyatımız 1500 liradır. Pekala. Hızlıca buradan devam ediyorum. Evet. Perde mecmuası arkadaşlar. Cildinde, dönemin cildinde. Şurada bir yapıştırılma var. Kusurlarını da tabii ki söyleyelim. Haftalık sinema, tiyatro ve müzik dergisidir, mecmuasıdır bu arada arkadaşlar. Perde, evet. 1'den 10'a kadar sıralı, 11, 12, 13, 14, 15 yok arkadaşlar. 16, 17, 18, 19, 20, 25, 26 ve 52. sayılar, toplamda 21 sayı vardır. 1'den 10'a kadar, şöyle söyleyeyim, çok özür dilerim. 1'den 14'e kadar sıralı, 16, 17, 18, arada bir 15. sayımız yok. 19, 20, 25, 26 ve 52. sayılar olmak üzere. Toplam 21 sayıdır. Başlangıç fiyatımız 1500 liradır. Evet, hop, devam ediyorum. Elimde Ancient Britain var arkadaşlar. A Photographic History. Evet, fotoğrafın tarihi bu arada. Susella Nasta, muhteşem fotoğraflar göreceksiniz içerisinde. Evet. Buyurunuz arkadaşlar. Başlangıç fiyatımız 300 liradır. Sonra hızlıca devam ediyorum. Evet. Şunları alalım abi. Arkadaşlar. Poemes Saturnines.
Satürn şiirleri.
Paul, efendim?
Satürn şiirleri. Paul Verlaine.
Satürn şiirleri. Paul, evet.
1939 baskı.
Verlaine'ın arkadaşlar. Paul Verlaine'in
Hı. 39.
1939 ilk baskısıyla. Evet. Başlangıç fiyatımız, orada bir yazı var.
Şöyle bir yazı var orada baskı.
O hiç önemli değil.
200 lira.
Evet. Başlangıç fiyatımız 200 liradır arkadaşlar. Pekala, devam ediyorum. Live in Architecture arkadaşlar, dili Fransızcadır Philippe Boudon. Ama çok özür diliyorum.
İngilizce değil.
İngilizcedir dili, çok nadir bir kitaptır arkadaşlar. Yurt dışında da nadirdir.
Evet, İsviçreli mimar Le Corbusier'in üzerine yazılmış çok önemli bir kitap.
İsviçreli mimardı değil mi? Philippe Boudon. Evet.
MIT baskı kitap, yani Massachusetts Institute of Technology, Boston, 1979.
Evet.
Çok nadirdir yani.
Çok nadirdir arkadaşlar.
Alanındaki en önemli kitaplardan biri bu.
Ben künye sayfasını da şöyle tutayım izninizle, siz de bakarsınız zaten. Başlangıç fiyatımız 1000 lira olacaktır arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar buraya kadar düşürdüm açıkçası. Evet. Sonra hızlıca devam etmek istiyorum. Şunun kağıdını kaybetmeyelim. Bu şuydu.
Hı hı.
Evet abi. Şimdi çok özür dileyerek arkadaşlar şunu açıyorum. Evet. Şuradan nutuk istiyorum abi.
Ne istiyorsun? Ben
Şu nutuk mudur? Bu nutuk. Evet. Nutuk bu. Mu? Yok değil. Nutuk bu değil. Nutuk alabilir miyim?
hemen bakayım.
Ha, şurada buldum. Evet. Arkadaşlar buyurunuz 1938 baskısı bir nutuk var elimde.
Ha, bu meşhur. Meşhur.
Yalnız bu evet dediğim gibi arkadaşlar yani 1934 yılındaki ilk baskısının tıpkı baskısı Gazi Mustafa Paşa Atatürk'ün sağlığında latinize edilmiştir.
Aynen.
Yani bu latinize aslında ilk baskısıdır diyebilirim.
Kesinlikle.
1934 baskısının tıpkı baskısıdır. Açılış fiyatımız, başlangıç fiyatımız 500 liradır arkadaşlar.
Ki nadirdir bu çok.
Çok nadirdir arkadaşlar. Yani emin olun kolay kolay da bu nüsha çıkmaz. Bu ilk baskısıdır. Başlangıç fiyatımızı da söyledik, 500 lira olacaktır. Pekala. Hızlıca devam etmek istiyorum. Şu dönem baskı fotoğrafımız var. Evet, şunu aldım abi. Sonra da Sarayburnu Atatürk heykeli fotokart İstanbul Boğaziçi anılarını sonra alayım. İki cilt en altta olacak. O ciddi versiyonudur bu arada. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Atatürk dönem fotoğrafı elimde. Yani dönem orijinal fotoğraftır elimdeki. Başlangıç fiyatımız 400 liradır. Şurada bir atığımız var. Onun haricinde temiz kondisyonda. Pekala. Arkadaşlar bir Sarayburnu Atatürk heykeli 1930 yılı fotokartı var elimde.
Bu 1930 ve 38 arası bu fotoğraflar koleksiyonluktur arkadaşlar bu arada. Bunları eğer tabii ki talep ediyorsanız mutlaka toplayınız diyebilirim arkadaşlar. Başlangıç fiyatımız 100 lira olacaktır. Pekala. Devam ediyorum ve geldim arkadaşlar.
Vay vay.
Sedat Hakkı Eldem'in Boğaziçi Yalıları iki cilt takımdır. Yalnız bunlar ciltlidir arkadaşlar. Diğer karton kapaklı olanlar değildir. İstanbul Anıları iki cilt takım olarak gelecek size. Bu arada 1979 baskısı ve bu arada arkadaşlar çok çok temiz kondisyon. Başlangıç fiyatımız vallahi 1000 lira. Başlangıç fiyatımız 1000 lira arkadaşlar. Pekala. Evet, hızlıca devam ediyorum. Şuradan kaçıncıya geldik? Boğaziçi sefarethaneleri var. O da şurada olması lazım. Hemen bunun altında. Daha yok. Bu da değil. Şu. Buldum. Yok, bu da değil. Evet, ona bakmamız lazım. Hemen geliyor. Boğaziçi sefarethaneleri. Şunlar mıydı? En altta kalmış. <laughs> Evet. Sonra da şeyle eski İstanbul eski haritalarla devam edeceğiz. Evet, Boğaziçi sefaretnameleri, sefarethaneleri, çok özür diliyorum arkadaşlar. Elimde Yapı Kredi baskısıdır. Tabii ki yine nadirdir arkadaşlar bu arada. Ben başlangıç fiyatı olarak 100 lira istiyorum. Evet. Devam ediyorum. Elimde ne vardı? Hemen bakıyorum. Eski İstanbul'un eski haritaları, eski İstanbul'da onu gördüm. Eski İstanbul'un eski haritaları İBB baskısıyla arkadaşlar. Başlangıç fiyatımız 100 liradır. Sonra devam ediyorum izninizle. Şimdi eski İstanbul'da sokaklar. Şurada mı? Yok. Evet, geliyor arkadaşlar.
Bu da yok. Bu da yok.
En alttaki galiba.
Yok. Köprü bu. Şadırvan var mı?
Pekala. Devam ediyorum arkadaşlar.
Başka kitap değil.
Tamam. Eski İstanbul'da sokaklar olacaktı ya.
Bu sakalar da.
Ne? Bu ya, yanlış söyledim. Sakalar. Sokaklar nerede?
Ben de diyorum niye bulamıyorum?
Evet, bulamıyorum. Eski İstanbul'da sakalar, sebilciler, sucular İSKİ'nin 1991 yılında çıkarmış olduğu arkadaşlar. Ayrı basım, gravür ve fotoğraflarla gelecek elinize. Açılış fiyatımız 100 lira olacaktır arkadaşlar bu arada. Evet. Bir konak bir ömürle devam edelim.
Evet, geliyor arkadaşlar. Bir konak, bir ömür, bir devir. Müfit Ekdal arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz kendisini Müfit Ekdal'ı çok güzel kitapları vardır. Özellikle Kadıköy konakları vesaire gibi. Gazi Ahmet Muhtar Paşa Köşkü yaşayanlar ve semt civarındaki kültürel yaşamdan bahsediliyor ve aynı zamanda Müfit Ekdal'dan da imzalı ve ithaflı olarak gelecek arkadaşlar size. Evet, şöyle de göstereyim. Müfit Ekdal'dan imzalı ve ithaflı başlangıç fiyatımız 100 lira. Pekala, hemen hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. Kızıl Toprak Hatıraları. Evet, Nezih Neyzi'nin kitabı arkadaşlar. Bu da bir aynı zamanda iyi bir Kadıköy kitabıdır. Kadıköy tarihidir. Çok güzeldir arkadaşlar kitabın kendisi de, içeriği de İletişim Yayınları baskısıyla Nezih Neyzi'den de imzalı olarak gelecek kitap size. Başlangıç fiyatımız 100 liradır. Pekala, o zaman şuradan devam ediyoruz. İstanbul'un 100 kitabıyla geliyoruz o zaman. Evet, İstanbul'un 100 kitabı. Belki de bu serinin içerisinde birkaç tane kitap gibi sayabileceğimiz 2, 3, 5 veya kaç tane nadirdir arkadaşlar bu arada ve tam bir koleksiyonluktur.
Nadir.
Evet, şunu göstereceğim ama. Bu şekilde basıldı. İstanbul'un 100 kitabı. Başlangıç fiyatımız çok temiz kondisyonda, çiğ kondisyonda ve çıkmaz arkadaşlar. 100 liradır. Başlangıç fiyatımız 100 lira. Evet, devam ediyorum. Hemen hızlıca arkadaşlar. Constantinople during the era. Evet. Constantinople during the era of Muhammad the Conqueror arkadaşlar.
Fatih.
Haritalarla. Evet. Ali Saim Ülgen'in 1939 yılı Ankara baskısıdır arkadaşlar. 1453'ten 1481 yılına kadar olan arkadaşlar müthiş bir kitaptır. Bu arada ben başlangıç fiyatını düşürdüm, düşürebildiğim kadar 100 liradır başlangıç fiyatı. Evet. Pekala, devam ediyorum arkadaşlar. Çok özür dileyerek. Fatih devri sonlarında İstanbul mahalleleri. Evet. Fatih devri sonlarında İstanbul mahalleleri başlıklı kitabım elimde arkadaşlar. Şehrin iskanı ve nüfusu. Ekrem Hakkı Ayverdi'nin kitabı, başlangıç fiyatımız 100 liradır arkadaşlar. Evet, başlangıç fiyatımız 100 lira olacaktır. 1958 baskısıyla. Pekala, daha bitmedi. Devam ediyoruz. Köçeoğlu Yalısı Bebek Boğaziçi. Evet. Köçeoğlu Yalısı yine bir Sedat Hakkı Eldem'den devam ediyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada evet, Köçeoğlu Yalısı Bebek Boğaziçi
Mimari kitap.
Sedat Hakkı Eldem'in kitabı arkadaşlar. Açılış fiyatımız 100 liradır bu arada. Kitabın kondisyonu da çok temizdir. Bu arada Koca Sinan Köprüleriyle devam edelim. Evet, Koca Sinan Köprüleri.
Hemen abi.
Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar elimde Koca Sinan Köprüleri. Mühim kitaptır bu arada. 16. asır Osmanlı medeniyeti içinde Sinan Köprülerinin ve mimari bakımından tetkiki, silüet ve abide kıymetleri başlıklı. Evet, yüksek mimar, Mimar Orhan Bozkurt'un hazırlamış olduğu bu nadide kitap için başlangıç fiyatımız 100 liradır arkadaşlar. Seyit Çalışkan, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Hoş geldin. Evet, göremedim. Kitaplara öyle bir odaklandım. Kusura bakma lütfen.
Değerli kitap. Evet.
Evet, değerli kitaptır, kıymetli kitaptır bu arada arkadaşlar. Buyurun. Pekala, bir sonraki kitabımla devam ediyorum bu arada. Evet, geliyorum. İstanbul Şadırvanları. Sonra da röleveyi alayım. Evet. Arkadaşlar buyurunuz, elimde İstanbul Şadırvanları. Akşam görüşürüz Seyit Çalışkan. Çok teşekkür ederim. Evet. İstanbul Şadırvanları arkadaşlar. Yalnız elimdeki Enver Tokay imzalıdır. Yani kitabı hazırlayanlar imzalıdır. İstanbul Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi baskısıyla gelecek bu arada. İmzayı da hemen izninizle size göstereyim. Evet, şurada bir
Dolma kalemle. Güzel bir.
çok güzel imzası var bu arada. Evet, imzalı olarak gelecek. 100 liradır açılış fiyatımız. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. İzninizle. Elimde röleve. Birinci İstanbul Boğaziçi köyleri yerleşmesi, resmi ve kültürel taş binalar, İstanbul ve Anadolu evleri, çeşmeler ve selsebiller arkadaşlar. Röleve bir başlığı altında hemen şöyle 1968 baskısı olarak gelecek. Başlangıç fiyatımız 100 liradır. Evet. Devam ediyorum. İstibdat, meşrutiyet. Evet. O yok, burada yok. Şuydu galiba. Bu.
Hı.
Yok değil. Bu İstanbul haritalı.
O da değil.
Şuna bakalım.
O 80 yıllık amca.
Bu değil mi?
Yok. Burada bulamadım.
Bu işte ya.
Öyle mi? Ha tamam.
Tabii ki. Evet. Emre Karabey, teşekkür ederim. İyi günler. P için geldim.
80'lik hatıra desem.
Nereye mesaj atayım dedi. Emre sağ ol dostum. Telegram'dan geldim yayına dediler. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Emre Bey'in telefon... Evet, Emre Bey bizde kayıtlı mıydı? Arkadaşlar şöyle yaparım. Ben şimdi tanıtım videosundayım. Bitireyim. Sonra ben numarayı şimdi hemen şöyle yazayım. Siz de o esnada WhatsApp'tan bana yazarsanız Şu anda tanıtım yapıyorum arkadaşlar. Evet. Tanıtım yapıyorum şu anda.
Listeli mezat için değil mi?
Listeli müzayede için. Cemil Topuzlu. Cemil Topuzlu'dan da aynı zamanda imzalıdır arkadaşlar.
Müthiş.
Çok güzel cildinde, şahıs cildinde bu arada.
Evet.
Ben künye sayfasını şöyle size tutacağım. İmzayı da göstereceğim. İstibdat, Meşrutiyet, Cumhuriyet devirlerinde 80 yıllık hatıralarım Cemil Topuzlu 1951 baskısı imzalı ve ithaflıdır arkadaşlar. Çok nadir bir kitaptır. Bu arada elimde başlangıç fiyatımız şöyle tutayım.
İmza var bir de. Müthiş.
Başlangıç fiyatımız 1000 liradır arkadaşlar. Evet. Ve devam ediyorum izninizle hızlıca.
Hı hı.
Evet. Bir Metin Eroğlu alabilir miyim?
Alabilirsin.
Evet, geliyor arkadaşlar. Elimde bir Metin Eroğlu var. Dizin başlıklı kitabı. Kitap ilk baskıdır bu arada arkadaşlar.
Ki şairler arasında da
Günet Yayınları. Ben hemen bilgiyi söyleyeyim lütfen.
tamam söyle bakayım.
Evet. Metin Eloğlu'ndan da aynı zamanda kitabımız imzalı bu arada. Çok temiz kondisyonda, koleksiyonluk kondisyonda bir Metin Eroğlu imzasıyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu arada başlangıç fiyatımız 1000 liradır. Pekala.
Şairler arasında da ustası olmayan, yani kendinden önce bir akıma dahil olmayan çok önemli bir şey aynı zamanda.
Evet, kesinlikle.
Yani unique o anlamda.
Mesela Tiberius, nerede o? Bir şey daha vardı. Heh, şu mu? Yok, değil.
Yo.
Bir dakika.
Diğerine geç.
Tamam. İstanbul Boğaziçi Köprüsü ile devam ediyorum arkadaşlar. Elimde İstanbul Boğaziçi Köprüsü ve Çevre Yolu projesi var.
Daha sonra
Daha sonra uğrayabilirseniz.
tabii şimdi bir şey yapıyoruz daha sonra.
Fotoğraf ve şemalar var.
Gel yani.
Açılır akordeon fotoğraf ve şemalarla birlikte arkadaşlar. İstanbul Boğaziçi Köprüsü ve Çevre Yolu projesi, hemen şöyle ben bir künye sayfası tutacağım. Başlangıç fiyatımız 100 liradır.
Hı hı.
Evet. Psikolojik kitaplar istiyoruz abi ya dediler. Evet.
İnşallah.
Pekala. Tabii ki onlar da olabilir arkadaşlar bu arada. Başka yaşadığım Boğaziçi. Neredeyiz biz? Heh. Evet. Arkadaşlar, İffet Evi'nin anılar ve öykülerinden oluşan Yaşadığım Boğaziçi başlıklı iletişim yayınlarından çıkan bu kitap içinde, nadir kitap içinde sadece başlangıç fiyatı olarak 100 lira istiyorum. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. İzninizle. Bakıyorum bir sonraki kitabım. 9 adet İstanbul fotoğrafımız var. Arkadaşlar dönem fotoğraflarıdır. Bu arada biz Karaköy Beyoğlu civarındaki fotoğraflar diye düşündük arkadaşlar. Elimde şöyle göstereceğim.
Evet, bu fotoğraflara emin olun büyük boy ve nadir fotoğraflardır bu arada. Evet, şöyle. Evet. Bu fotoğrafların toplamına da sadece ve sadece başlangıç fiyatı olarak 100 lira istiyorum arkadaşlar. Başlangıç fiyatımız 100 liradır. Evet. İstanbul Haritaları Maps of İstanbul başlıklı kitabımla buyurunuz arkadaşlar, elimde. Orta Çağ'dan günümüze. Açılış fiyatımız 100 liradır bu arada. Evet. O dursun.
Tamam.
Sonra başka şeyimiz var mıydı?
Yok.
Başka? Yok. Evet. Pekala arkadaşlar. Bu bir tanıtım videosuydu. Çıkacak müzayedede listeli müzayedemizin dördüncüsünü yapacağımız, Galois Sahaf listeli müzayedenin dördüncüsünü yapacağımız listeli müzayedede çıkacak olan kitapların bir tanıtım videosudur bu. Tanıtım videosunu izleyip daha sonra müzayedeye katılarak pey verebilirsiniz arkadaşlar. Bu tanıtım videosundan sonra listeli müzayedeyi çarşamba günü yapacağım arkadaşlar. Hemen izninizle şöyle bir tarih de söyleyeceğim. Ben zaten bugün yine bir duyurusunu yapmış olacağım. Bu arada müzayedenin arkadaşlar 15 kolay gelsin canlar dedi sevgili Cemal'im. Evet, Cemal Öztürk, hoş geldin.
Anlaşıldı.
Evet, fotoğrafların yılı şöyle söyleyebiliriz. Yani 60'lar ve 70'ler diye biz düşündük açıkçası o dönemdeki Beyoğlu fotoğrafları diye. Müzayedede daha da ayrıntılı bilgi vermeye çalışacağız elimizden geldiği kadar. Bu tanıtım videosuydu tabii ki. Müzayedede daha çok şey konuşacağız. Evet, hemen şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bu bir tanıtım videosudur. Listeli müzayedemizin dördüncüsünü yapacağımız listeli müzayedemizde çıkacak olan kitapların tanıtım videosunu yaptık şu anda. 15 Kasım'da yani haftaya çarşamba günü saat 20.30'da tanıtımını yapmış olduğumuz bu kitapların müzayedesini yapmış olacağız arkadaşlar. Siz de o zamana kadar bakıp sonrasında tabii ki bana WhatsApp'tan yazıp eğer müzayedeye katılamayacaksanız pay verebilirsiniz arkadaşlar. Payler sadece sizinle benim aramda olacaktır tabii ki. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar tanıtım videosu şu anda yayında. Ben izninizle yayını sonlandırıyorum. Akşamleyin saat 20.30'da bu akşam müzayedemiz olacaktır. 20.30'da görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Esenlikle kalın, kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. İzninizle yayını sonlandırdım.